Tamam, şimdi eBay'de takip sorunu yaşıyorsanız çözümü bu videoda. Daha önce izlediğiniz bütün videoları bir tarafa bırakın. Çünkü onlar da bu videoyu izleyerek böyle bir içerik çekip size bunun nasıl çözüldüğüne dair bir bilgi paylaşacaktır. Şimdi sevgili arkadaşlar, eBay'de dropshipping yapan arkadaşlar takip numarasını çözemediğinden dolayı ayın sekizinde eBay'in yayınlamış olduğu duyuruyla hem Bluecare'de hem de Acquire'da artık takip numarası çeviremeyeceği için ürünlerin çıkış lokasyonunu kapatamadığından dolayı hesaplarının kapatıldığını çoğu kez gördük. Ee, ben bunu gerek eğitimlerimde gerek ücretsiz bir şekilde YouTube kanalımda belki elli tane videosunda çektim. Neden? Bu bilgi parayla satılacak bir bilgi değil bana göre. Neden? Çünkü e, sonuçta herkes ticaret yapıyor ve para kazanıyor. Bizim vermiş olduğumuz arka tarafta hizmetler var. Bunlar ayrı bir konu. Fakat e, herkesin bence bu ticareti yapabilmesi gerekiyor. Çünkü neden? Hepimizin ortak amacı ekonomik özgürlüğü sağlayabilmek. İşte bu videoda sizi en doğru bir şekilde bütün seçenekleri göstererek bütün hepsini görüp hangisinin sizin için avantajlı ve dezavantajlı olduğunu anlatarak sizler kendi istediğiniz şekilde seçebilirsiniz. Ha, şimdi şöyle bir şey de diyebilirsiniz. Ya ben bu videoyu defalarca kez farklı YouTube kanallarından da izledim. Ee, bence bu video sonuna kadar izleyin. Çünkü anlatacağım bilgi bugün tarih yirmi altı Ağustos'un en güncel şeklinde ve bütün bilgileri içeren en kapsamlı video. Herhalde bunun üzerine artık daha da video çekmeyeceğim. Çünkü biz eğitim ve hesap yönetimi içerisindeki arkadaşlarla herhangi bir şekilde bu problemi yaşamadan ilerliyoruz. Sadece bana günde yüz tane bu konuyla ilgili mesaj geldiği için e, bu videoyu izleyecek ya da soru soran arkadaşlara da bu videonun linkini at- atacağım. Oradan izlesinler. Yani bu videoyu ve sorularının bütün hepsinin cevabını bulsunlar. Hazırsak hadi başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere TrackerFast ve diğer yazılımlar, bu TrackerBot olabilir ya da buna benzer arkasından elli tane çıkarmış olunan diğer yazılımlar aslında ne işe yarıyordu? eBay'de hesaplarımız ürünlerin çıkış adresini gizleyerek ürünleri bir lokasyondan ya da çıkış yeri belli olmadan paylaşıyordu. Hatta zaten eğer vaktiniz olursa bu kanalda paylaşmış olduğum videoya bakarsanız herhalde e, iki yıl önce falan paylaşmışım. Nasıl yapılacağını da detaylı şekilde anlatıyor. Tabii bu arkadaş değil. Buradaki ben burada detaylı şekilde takip numaralarının nasıl çalıştığını ve nasıl ilerleyebileceğinizi adım adım anlatıyorum. Vakti olan arkadaşlar lütfen baksın ve hepsini de detaylı şekilde anlattım. Şimdi TrackerFast ve diğer yazılımlar ne yapıyordu? Ee, ürünlerin çıkış lokasyonunu bir lokasyondan gösteriyordu. Hangi toptancılarla çalışıyordu? İşte burada paylaşılmış olan toptancı listesinden ürünlerinizi drop yaptığınızda bunların çıkış numaralarını geziyordu. Ayrıca çalışmış olduğu kargo şirketleri Amazon, FedEx, U P S, U S P S, Evri şu anki adıyla e, değişti arkadaşlar. E, Lasership, AliExpress ve diğer daha fazla kargo şirketleri. Burada çok ufak meblağlarda kargo çevirilerinizi alabilmeniz ve çevirebilmeniz için krediler satılıyordu. Ne işe yarıyordu? Ürünlerin çıkış adreslerini bir yerden gözüküyordu ya da göstermiyordu. Böylelikle eBay e, elli tane toptancıdan aldığımız farklı yerlerden gönderdiğimiz ürünleri e, görmüyordu. E, Payoneer'de ya da ödeme alacağınız bankanızda kargo numarası yüklendiği için paranız çok daha hızlı bir şekilde hesabınıza düşüyordu. E, depolara yüzlerce pound aylık abonelik parası vermenize gerek yoktu. Amazon'da kargo numaralarınızı çevirerek eBay'e otomatik şekilde girebiliyordunuz. Müşteriler herhangi bir şekilde eBay'de case açtığında case ürüne ulaşmadı diye takip numarasını eklediğinizde paranızı geri alabiliyordunuz. Aynı şekilde teslim alınmadı diye yazdıklarında da case'i kargo numarasını ekleyerek e, listeleyebiliyordunuz. Bunu ben çok detaylı bir şekilde sizlere anlatmıştım belki iki üç yıldan sonra e, önce. Fakat şimdi şöyle bir durumumuz oldu. Tabii ben bu videoyu paylaştım. Arkasından buna benzer e, elli tane daha böyle bir yazılım firmaları çıktı. Tabii ki bu güzel bir şey arada piyasanın büyümesi adına. Fakat e, arka tarafta çoğu arkadaşa verilen eksik ya da yanıltıcı bilgiler sayesinde kendi hizmetlerini satmak adı altında ortaya bir kaos oluştu. Bu çok üzücü bir şey. Ben bu platformda ilk herhalde eBay videosunu çeken YouTube kanalıyım Türkiye üzerinde ama ben kendim şahsen Londra'da yaşıyorum. Ee, şimdi niye bunu anlatıyorum? Benim buradaki yapma amacım böyle yüz binlerce kişinin hem ekonomik özgürlüğünü kazanırken bütün çözümleri ben bu YouTube kanalında ilk olarak paylaştım. Hatta dünyada bile ilk bazı videolara baktığınızda ee, daha hiçbir YouTube kanalında yokken bizim kanalda var. Yani neden bunu anlatıyorum? Ben en iyisini yaptım, en iyisini ilk ben yaptım gibilerinden anlatmak için söylemiyorum. Amacımız burada herkese ilk önce o problemi yaşamadan nasıl çözeceğini göstermek. Çünkü ben o problemi şu an sizden önce yaşadığım için çözümünü yapıyorum ve size paylaşıyorum ki yarın bir gün başınıza gelecek olaylarda bu problemi bu şekilde çözün. Neden oldu diye sormayın diye. Şimdi ee, eBay bunları kaldırdı. Peki ne yapacağız? Herkes bir arayışa girdi. İnternet gruplarında, Facebook gruplarında, TrackerFace, şu bu nasıl olacak diye bir kaos oluşurken işte size bu videoda sonuna kadar izlediğinizde nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Ama ondan önce lütfen kanala abone olup desteğinizi gönderip yorumlarda lütfen eBay yazdığınızda emin olun. Sizin desteğinizle biz de böyle güzel içerikler çekiyoruz çünkü. Hazırsanız baş. Şimdi çözüm bir. Dırırın dırın Track Taco. Track Taco ne diye soran arkadaşlar. Track Taco genellikle bizim Facebook Marketplace için kullandığımız, genellikle Amerika marketinde bir nevi sahte takip numarası oluşturan bir firma. Çoğu kişi bunu çözüm olarak sizlere sunuyor. Arka tarafta hatta hizmet olarak da size satmaya çalışıyor. Benim önerim lütfen uzak durun. Ama ben sadece gösteriyorum. Tekrar dediğim gibi doğruyu yanlışı size bırakıyorum. Ben sebeplerini ve sonuçlarını anlatacağım. Siz ona göre devam edebilirsiniz. Şimdi çoğu gruplarda size diyeceklerdir ki ya bu çözümü ben buldum biliyor musun? Kimse bilmiyor ama ben biliyorum. Şu kadar e, Fiyata şu kadar, şuna buna e, sana yaparım. Ne yapacaklar? Bu, bu çok eski bir şey bu arada. Truck Taco'dan öncesi de var arkadaşlar. Yani kaç senelik şey. Şimdi değil, sadece insanlar böyle bir şeye ihtiyaç duyduğu için şu an biraz daha revaçta ve insanlar araştırmaya başlayınca karşılarına çıktı. Ne yapıyor? Diyelim siz herhangi bir şekilde bir e, kargo e, işlemi yaptınız. Çeviri lazım. Niye? Ürünün bir yerden çıktığını göstermiyor. Burada ne yapıyorsunuz? Ve çevirinin de zamanı geçti. eBay sizden hesabınıza M C sıfır bir bir gibi bir kısıtlama koyup takip numarası istiyor. İnsanlar ne yapıyor? Diyor ki benim müşterimin adresi neresi? Londra. Neresi? İngiltere. Hemen geliyor burada. Ürün nerede gözüksün? Ulaştı mı gözüksün? Transitte mi gözüksün? Hadi ulaştı göstersin. Hangi kargo numarasını alalım? FedEx, U P S, D H L. Hadi diyelim buradaki senaryoda U P S'i alalım. Diyor ki burada select early shipment date. Erkenden önce gönderilmiş tarih seç falan filan. Burada yazıyor. Hangi tarihte gönderdiniz? Diyelim ki ayın on sekizinde gönderdik. Yani ürün ulaşma diyor ya müşteri. Ondan önce gönderildiğini tespit ediyoruz. Falan da filan. Burada diyor ki delivery e, proof versin mi? Versin diyor. Ondan sonra buraya tıklıyorsunuz. Ne oluyor arkadaşlar? Size kargo numarası veriyor. Siz de U P S'i seçerek kargo numarasını ekliyorsunuz. Çünkü eBay bize ne dedi? Artık U P S, U S P S gibi firmalarla çalışacak. Bunu hatta eBay e, Cargo Company yazarsanız, şuradan hatta yazalım bakalım neler çıkacak. E, büyük ihtimal burası forum sitesini açtı. Hemen buradan açalım. eBay bakalım hangi kargo şirketleriyle çalışıyor. Burada gösteriyor ama ben size az çok söyleyeyim. U P S, U S P S, FedEx ve diğer e, firmalarla çalışıyor. Buradan siz araştırırsanız mantığı gösterirsiniz. Yani olay şu şekilde olması gerekiyor. Yoksa ürünler e, arkadaşlar olmayacaktır. Diyor ki burada hangi kariyer şirketleriyle çalışıyoruz? Burada yazıyorlar arkadaşlar. İşte FedEx, ben size söyledim. Domestic olarak burada eBay kendi servisi. Ben her zaman bunu öneriyorum. E, United States, FedEx, U P S, D H L, OnTrack, Lasership, Speedy Delivery, Amazon Logistics. Sonra diğer e, export kariyerlerde yine aynı şekilde burada hepsini yazıyor. E, import kariyerlerde de SpeedPak ve diğer tüm burada gördüğünüz kargo şirketleri. Domestic olarak da çalışmış olduğu kargo şirketleri burada yazıyor zaten. Trackable servisler, yani biz bunları eBay tarafından takip ediyoruz diyor. İşte bunları convert yapan bir kargo şirketi otomatikman eBay'e listelemesini yapabiliyor. Şimdi bu kısım önemli. Tamam, bunları yapıyor. eBay'de de bunları biz nasıl listeleyeceğiz? Truck Taco bunu bizim adımıza hemen bir anda yapmasak bile, ürünün e, alıp göndermesek bile takip numarasını koyup müşteriye gönderebiliriz düşüncesi oluşabilir sizde. Lütfen bunu yapmayın. Bu yanlış, doğru değil. Ürünü satın alıp müşteriye gönderip kargo numarasını koymak isterseniz Truck Taco'yu kullanabilirsiniz. Fakat e, Burada şöyle bir durum söz konusu. Burada size kredi satacaklar. yüz kredi yirmi beş dolar, iki yüz kredi kırk beş dolar, beş yüz kredi yüz dolar, bin kredi böyle gidiyor. Şimdi daha fazla almak istiyorsanız da iletişime geçmeniz gerektiğini söyleniyor. Burada tabii ki A P I servisleri de var. Aynı şekilde, e, eklentiyi indirdiğiniz zaman hesabınıza buradan direkt indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra hesabınıza link ederek buradan güncellemelerini de yapabildiğinizi görüyorsunuz. Wow, çok havalı değil mi? Ya o zaman niye bunu kullanmıyoruz ki? Çünkü verilen numaralar doğru değil. Adresiniz, ad-, bölümler bazen doğru olsa da çoğu zaman yanlış bilgiler üzerinden sizlere sistemde daha önce gönderilmiş numaraları takip verecekler. Böyle bir durumu ben kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Ama kullanmak isteyen arkadaşlar varsa size bu hizmeti satmaya çalışan arkadaşlar yerine sizler de direkt buradan alıp kimseyi araya koymadan işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Değil mi efendim? Peki geçelim ikinci senaryoya. Evet. Ee, şimdi bildiğiniz üzere benim gibi yazılım sahibi olan bütün arkadaşlarım da artık kendi yazılım, e, platformlarının içerisine, e, şeyler ekledi. Burada onlardan bir tanesi ikinci senaryoda Z-Drop. Z-Drop da yine Facebook Marketplace'te sol köşeye geldiğinizde Tracking Numbers bölümüne geliyorsunuz. Tracker Numbers bölümüne geldiğiniz zaman İngiltere, Amerika ve Avustralya seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Ürünümüzü nereye göndereceğiz? Londra. Hangi tarihte gönderilsin? Buradan tarihini seçin. Hangi tarihte ulaşsın? Bu tarihte. Get Tracking Number dediğiniz zaman buraya arkadaşlar, ee, tracking numaraları çıkıyor. Siz de oradan beğendiğinizi alıp sisteme ekliyorsunuz. Ve burada History Tracking Numbers bölümüne geldiğinizde daha önce çevirmiş olduğunuz kargo numaralarını görüyorsunuz. Fakat burada bir dipnot vermek istiyorum. Bu aslında TrackTaco'nun aynısı. Sadece yazılım içine entegre edilmiş ve aynı şekilde size gerçek olmayan takip numaralarını veriyor. Yani bu daha önce TrackerFast'in ya da diğer yazılımların çalıştığı gibi değil. Yani ürünü aldınız, takip numarasını aldı, koydunuz, onu çevirdi, çıkış yerini gizleyerek size sundu. Bu böyle değil. Bu bildiğin tamamen Ahmet'in, Mehmet'in kargo numarasını sizlere veriyor. Ee, bu şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz? Burada arkadaşlar diyor ki elli kredi on iki dolar. E, TrackTaco'ya baktığımızda ne kadardı? elli kredi. Herhalde yanlış bilmiyorsam ee, yüz kredi on iki yirmi beş dolar, aşağı yukarı aynı paraya satıyor. Ama burada onların yazılımında kullanmış oluyorsunuz. Öyle bir avantajı var tabii ki. Hani baktığın zaman fiyat aynı. Ee, ikinci senaryo da bu. Ee, öneriyor muyum? Kesinlikle yine hayır. Niye? Çünkü arkadaşlar, e, yine verilen numara doğru değil. Çoğu arkadaş düşünebilir, der ki abi şimdi ben ne gerek var orada, ben ayarlıyorum hesabımız işte düşmesin. Çünkü biliyorsunuz takip numaralarını koymazsanız eBay hesaplarınız düşüyor standart bloğun altına ki bu iyi, iyi bir şey değil. E bunun çözümü hazır numarası varken yapabilirim. E, benim sadece burada niye bu iki, böyle bunun gibi platformları gösteriyorum sizlere? Yapmayın diye. Yapmak isteyen tabii ki kendi dükkanı istediği şeyi yapabilir ama sistem verdiği bilgiler doğru ya da güncel değil. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Yani eBay'i yüklerken bunu bir kere daha düşünün. Sadece bunu gösteriyorum. Bazı YouTube kanalları ya da bazı eBay'deki ticaret guruları I'da guru olan arkadaşlar genellikle. Hadi ee, bunu hizmet olarak insanlara satıyor. Yani ticaret yapmalarına eyvallah, hiçbir şey diyemem. Herkes kendi ticareti ama bu kanalı takip edip yıllardan beri destek olduğunuz için benim de bunu size bir abi, kardeş nasıl görüyorsanız beni size önceden söylemem lazım ki bu durumlara hazırlıklı olun. Öyle bir şey sunuluyorsa da direkt gelin bari bunlardan alın. En azından e, paranız boşa gitmesin diye düşünüyorum. Peki gelelim üçüncü senaryoya. Üçüncü senaryo TrackerFast. Ben yine aktif ettim TrackerFast'i. TrackerFast Blue Care Express'te çalışıyor ama eBay Blue Care'i kaldırdı gibi düşünceleriniz olabilir. Evet doğru. Şu anlık ne yazık ki Blue Care'i sisteme ekleyemiyoruz. Ama müşterilere özel mesaj yoluyla ekleyip ürünü takip etmesini sağlayabiliyoruz. Bu ne işimize yarıyor arkadaşlar? Herhangi bir şekilde case açıldığında işlemleri çok daha kolay bir şekilde kapatmamızı sağlıyor. Ama ne yazık ki tekrar dediğim gibi eBay şu an ee, belirtilen şeye göre TrackerFast üzerinden, TrackerFast şu an Blue Care'le çalışıyordu. Bunu yapmıyor. Ben ee, bazı e, ürünlerde hala Blue Care'i çevirip müşterilere mesaj yoluyla, sisteme ekleyemiyorsunuz, mesaj yoluyla gönderip bu problemi çözümünü engelliyorum. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Fakat site şu an bakımda olduğundan ve yeni açıldığından dolayı buradan eğer çeviriniz varsa kredinizi alıp e-mail adresinizi yazıp buradan çeviri bilgilerinizi gönderirseniz sevgili arkadaşlar çeviri sürecini sizler için Blue Care olacak şekilde tamamlayabiliriz. Ama dipnot tekrar söylüyorum. Bunu sistemde eBay'e yükleyemiyorsunuz. Dırının dırının ne yazık ki ta ki yeni bir çözüm gelene kadar. Ha bu arada çözümü var. Sadece Blue Care'le olmuyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Gelelim dördüncüsüne. Şimdi dördüncüsü bildiğiniz üzere Aqualine. Aqualine çok eskiden beri benim yazı arkadaşlarımın e, yapmış olduğu çeviri firmaları. Şimdi ben şeye bazen gülüyorum. Hani böyle insanlar diyor ki işte şu çözüm buldum Aqualine. Aqualine sahibi benim arkadaşım, örnek veriyorum. Yani Blue Care'in sahibi benim arkadaşım. Her gün konuştuğum insanlar. Böyle insanlar e, ve çözüm gibi üretince ben gülüyorum. Yani şeye benzer bu. Nasıl diyeyim? Ben dükkanda oturuyorum işte dükkanın sahibiyle. Ötekisi geliyor ondan bir ürün alıyor dışarı koyuyor. Ben bu ürünü satıyorum. Dükkanın sahibi hani arkadaşım bana anlatıyor her şeyi. Yani aynı piyasada olduğumuz için bana o yüzden böyle benim yaptığımı sürekli kopyalayan arkadaşlar ve komik geliyor. Yani yapsınlar bu arada. Benim, benim daha çok bedavaya reklamımı yapıyorlar da e, benim reklamımı yapsınlar etsinler diye söylemiyorum. Sadece hani böyle yeni bilgiymiş gibi anlatıyorlar, bazen biraz tuhaf geliyor. Şimdi Aqualine ne yapıyor? Dördüncü senaryoda Aqualine'da bildiğiniz gibi takip numaranızı değiştiren bir e, şey. Buraya kodunu giriyorsunuz. E işte tabii ki bunların da A P I sistemleri var. Takip numarasını girince sistem sizin adınıza çeviriyordu ama ne yazık ki buradaki senaryoda eBay şu an Aqualine'da da çalışmıyor. Çevirebilir misiniz? Tabii ki çeviri yapabilirsiniz. Sisteme yükleyebilir misiniz? Ne yazık ki dördüncü senaryoda Aqualine Tracking'de çalışan sistemler ancak yine mesaj yoluyla ulaşabiliyor. Şimdi çok heyecanlı bir bölüme geldik. Şimdi diyeceksiniz ki ya o çevirmiyor, bu çevirmiyor, hangisi? Ya bu arada hepsiyle de işlem yapabiliyorsunuz. Altını çizerek söylüyorum. Sadece Ben size eksi artılarını anlatıyorum ki bana artık soru sormayın bu konu hakkında. Siz kendinizin doğrusunu kendiniz bulun. Çünkü ben defalarca anlattım. Herkes yine farklı bir sorular soruyor. O iyi bu iyi diye kendi yazılım bile olsa o iyi bu iyi demiyorum. Bütün özelliklerini size sayıyorum. Doğruyu yanlışı siz kendi durumunuza göre seçin. Peki gelelim beşinci senaryoya. beşinci senaryomuz ne arkadaşlar? Ee, Q-Track. Q-Track ne? Aynı şekilde eBay'in desteklemiş olduğu bazı yerlerde bir çeviri firması. Şimdi bu ne işe yarıyor? Çoğu e, YouTuber arkadaşlarımız böyle belirli yazılımlardan komisyon aldığı için tabii ki onların videolarını çekiyor. E, yazılım sahibi de benim çok sevdiğim ve gerçekten de e, güzel işler yaptığımız bir arkadaşımın yazılımı. Yazılımın e, YouTube'da da benim YouTube'umda da onun YouTube'unda da e, videolarımızda var. Yazılım AutoDS arkadaşlar. Ben özellikle bu aralar bütün ticarete başlayıp eBay'de satış yapmaya çalışan arkadaşlarım bu konuyla ilgili videolarını çektiğini gördüm açıkçası ama biraz e, bana tabii ki şey geldi yani e, nasıl söyleyeyim yani daha yeni yeni video, AutoDS'te şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin falan da filan e, diye e, videolar var. E, ama bana komik gelen kısmı bunun daha yeni ortaya çıkması. Arzu ederseniz e, AutoDS'in hem kendi kanalında benim Lior'la üç yıl önce çektiğim, dört yıl hatta, ya da kendi kanalımda dört beş sene önce çektiğim e, videolar var. Sürekli olarak onlarla beraber video çekmiştik. E, bunu niye anlatıyorum? Yani bu sistem yeni bir sistem değil sevgili arkadaşlar. Yani <laughs> yeni gibi anlatıyorlar, o biraz komik geliyor sadece. Ama olsun, yapsınlar yani, yapacak bir şey yok. Şimdi bunu niye gösterdim sizlere sevgili arkadaşlar? Bu e, Q-Track aynı şekilde Aqua e, özür dilerim. AutoDS yazılımı içerisine entegre edilmiş bir kargo çeviri firması. Buradan numaralarınızı yazılıma bağladığınızda otomatik olarak çeviri yapabiliyorsunuz. E, şimdi çoğu arkadaş yine aynı şekilde buradan da yazılımı kullanarak bu işlem üzerinden yapabilir. Ama hesabınız top seller olmayacaktır. Yani o kadar havalı ihtişamlı anlatan arkadaşlara söyleyeyim, hesabınız top seller olmayacaktır bu kargo takip numarasından kaynaklı. Detayları ben çok fazla paylaşmayacağım ama yani AutoDS kesinlikle kullanmanızı öneririm. Güzel bir yazılım ve gerçekten ellerine sağlık. Piyasada yüzlerce yazılım var bu arada. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Ama anlatmaya çalıştığım şey hesabınız top seller olmayacaktır. Nedenini de ben yüzlerce kez daha önceki videolarda paylaştım. Gelelim altıncı senaryo. altıncı senaryo biraz daha pahalı bir senaryo. altıncı senaryo aslında benim hayalim. Hayalimden bir tanesi akınbaba nokta com. akınbaba nokta com'da Türkiye'de, İngiltere'de yaşayıp Türkiye'de üretim yapan ya da Türkiye'deki ürünlerini ya da ürettiği ürünleri burada satan toptancıları buraya ekleyeceğiz. Onların ürünlerini sizler eBay'e yükleyeceksiniz. Biz ürünleri bir lokasyondan çıkartacağız.
Ve bir lokasyondan çıktığı için ve U P S ya da Royal Mail gibi istenilen takip numaralarıyla eBay'e sunacağınız için hiçbir sorun olmayacak. Hatta üreticiyseniz tek yapmanız gereken Become a Seller bölümüne gelip buraya kayıt olmak. Kayıt olduktan sonra kendi ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Satıldıktan sonra da on dört günlük, yedi ile on dört gün süresi içerisinde hesabınıza ödeme alacak. Site daha bitmedi. Ufak tefek şeyleri kaldı ama hala kayıt olma süreci açık. Onu bilerek erkenden açık bıraktım ve buradan da aynı eBay gibi işlem yapabilirsiniz. Tek, e, şu an bu platformun, e, dezavantajı dropshipping yapanları kabul etmeyeceğiz. Neden? Sebebini açıklıyorum. Bu toptancı olmasını istediğim için Türkiye'de ya da İngiltere'de olan üreticilerin buraya ürünlerini koyup bizim depomuzdan bir lokasyondan çıkmasını sağlayacağız. E, bu şu anlama geliyor. Siz buraya gelip buradaki ürünleri eBay dükkanınıza listeleyebilir. Çok daha uygun fiyata satabilirsiniz. Altıncı senaryoda bence en sağlıklısı bu. Ama benimki yedinci senaryo tabii ki. Burada görmüş olduğunuz üzere, hatta ben buradan size gösterebilirsem şu kısımda, hani diyeceksiniz madem o kadar çok iyi yapıyorsun ya, senin hesaplar nasıl diye düşünebilirsiniz. Burada arkadaşlar benim hesaplarımdan bir tanesi zaten bir tane daha sipariş gelmiş. Hesapların ortalaması bayağı iyi gidiyor. Yani daha yeni açılmış bir hesap bu. Bir, bir buçuk, bir buçuk ayı da olmadı aşağı yukarı tahminimce. Ee, hesapta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takip numarasında bir sıkıntı yok. Above standart olarak burada duruyor. Yani, e, hesap bayağı iyi. Sıfırdan açılmış bir hesaba nazaran ve, e, bayağı da iyi gidiyor. Çok daha detaylı bilgileri de paylaşmak isterdim. Daha yeni zaten bir tane sipariş gelmiş. E, ürünü şimdi ben sipariş bölümünü sağlayacağım. E, ve bu şekilde yaptığım için hesapları da hiçbir sorun olmuyor. Ama şimdi biz ne yapıyoruz tabii ki? Burada örnek veriyorum sevgili arkadaşlar. Tracking Page bölümüne geliyoruz. E, Tracker Face üzerinden ben çalışıyorum çünkü kargo numaralarını. Buraya ne yapıyorum? Update Tracking bölümüne tıklıyorum. Bakın buradaki takip numarası, e, çok kısa bir süre içerisinde sistem tarafından Blue Care Express olarak çevrildi. Ve ben bu şekilde işlemlerini yapıyorum ve yönettiğimiz hesaplarda da bu şekilde yaparak saniyeler içerisinde, yani ortalığı kasıp kavuran ve hiçbir zaman da anlamını anlayamayacağım, aslında takip sorunu olmayan ama insanların böyle bir kaos yaratıp eBay'de takip numarası problemi falan eBay söyledi demeleri falan artık umarım yeter yani. Herhalde sorularınızın cevabını almışsınızdır düşünüyorum. Yani bu istediğiniz formülü deneyerek bütün tracker, e, problemlerinizi çözebilirsiniz. Böyle bir problem yok. Hiçbir zaman olmadı. eBay sadece bir duyuru yaptı. Blue Care Aqua ile çalışmayacak diye bütün, e, bence bunun, e, ekmeğini yemek isteyenlerin, e, şeyi, e, ortaya çıktı falan filan. Artık neyse, o beni ilgilendirmiyor. Ama hesabınızı yönetirsek böyle bir problem olmayacak. Çünkü benim kurmuş olduğum bu yapay zeka otomatik sistemde takip numaralarıyla ilgili hiçbir problem yaşamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çünkü bizim onu yapay zeka sistemi otomatik yüklüyor. Siz siparişi bile geçmiyorsunuz. Siparişi bile müşteriye sistem otomatik gönderiyor. Aylık olarak hesaplar çok ciddi rakamlara da ulaştı.
Ve her geçen günde artıyor. Neden? Çünkü tracker problemini problem olarak gören bütün çoğu eBay satıcısı elendiği için piyasa bir nevi bize kaldı ve ben de daha çok marketi domine ediyorum. Neredeyse şu an üç yüzden fazla dükkanla eBay'e her yerden arkadaşlar ürün listeleyip daha çok satış yapıyoruz ve nelerini sattığını bildiğimiz için de araştırıyoruz tabii ki sonuçta sabah akşam. Marketteki bütün ürünler takip numaraları profesyonel bir şekilde hesaplar kuruluyor. Eğer sizin de hesabınız varsa yorumlarda eBay yazarsanız verdiğimiz linkten benimle randevu alın. Hesabınıza bakayım, size evet ya da hayır diyeyim. Çünkü herkesi almıyorum artık hesap yönetiminde. Hesabı belirli bir seviyeye gelmiş olan ya da daha farklı bir şekilde hesabında iyi gördüğüm insanlar alıyorum ki ürün listelediğim zaman önümüzdeki hafta hemen satışı gelsin ya da güzel bir şekilde ilerleyelim. Ee, benim için de daha kolay olsun, onlar için de. Ve her şeyden önce şunu anlamamız gerekiyor. Arkadaşlar, hesap yönetiminde çoğu insanın çok sorduğu ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Benim vizyonumu anlatacağım çok kısa bir şekilde ki burada şunu anlamanız lazım. Hesap yönetiminin belirli ücretleri var, belirli listelemeler karşılığında. Ama şunu unutmamamız gerekiyor. Hesap yönetimi aylık bir program olduğu için eğer ben bu ay, siz örnek veriyorum hesap yönetimine beş pound'a katıldınız. Ben bu ay size beş bin pound kazandırırsam önümüzdeki ay bu soruyu hesap yönetiminden çıkayım mı, çıkmayayım mı, kalayım mı, listeleyeyim mi diye düşünmez. Benim de amacım kazan kazan politikası olduğu için yaptığım bütün işlerde size teknik olarak önümüzdeki ay kazandırmak için her şeyi yapıyoruz. E kazandığınız zaman da o parayı verebilecek gücünüz olduğu zaman böyle sorulara aklınız takılmıyor. O yüzden hani ben bu işi böyle bir ay yöneteyim bırakayım gibi değil. Yani bir yıl, iki yıldan beri çalıştığımız hesaplar var arkadaşlar. Yani çok ciddi rakamda artık belirli rakamlara ulaştılar ve otomatik olarak e, bu şirketleri belirli bir boyuta geldikten sonra milyon dolara çeşitli internet sitelerinde satışa çıkartacağız bu dükkanları. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Bu ufak böyle problem gibi gösterilen şeyler aslında sizler için problem değil. Sadece şu an henüz nasıl çözeceğini bilemiyoruz. Ben bunu gerek eğitimler içerisinde gerek YouTube kanalımda ücretsiz bir şekilde paylaştım. Eğitimler sizlere çok daha hızlı anlatırken bazı şeyleri e, YouTube'daki videolar biraz daha onu oradan bul, şuradan bul, araştır derken e, kafanızı karıştırabilir. Ama en önemlisi kafanızı karıştıran şey bütün herkesin bu konuyla ilgili video çekip bir sonuca ulaşmamasıydı. Artık bu video sayesinde bütün sorunlarınızın çözümü ilerleşildi ve halloldu diye ümit ediyorum. Eğer öyle sizler de öyle düşünüyorsanız lütfen bunu yorumlarda benimle paylaşın. Ta ki o zamana kadar arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.